Tadam! İşte diyet listesi. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bütün diyet listeleri kişiye özel olarak hazırlanır. Kan tahlilleri, yapılan ölçümler, diyetisyenin birebir yaptığı değerlendirmeler doğrultusunda hazırlanır. O yüzden size uyan bölümünü ele alıp değerlendirerek siz de kendinize uygun bir şekilde getirerek devam edebilirsiniz. Öncelikle bir diyete başlamadan önce yapılması gereken notlarla başlayalım. Öncelikle hamilelikte ya da normal dönemde ne olursa olsun günde 2,5-3 litre kadar su içilmesi önerilmekte. Hatta güne başlar başlamaz ılık su ya da mide probleminiz, mide hassasiyetiniz yoksa içinize yarım sıkılmış limon da metabolizmayı hızlandırma etkisi yapıyor. Bir diğer unsurumuz, ekmeklerimizi seçerken kesinlikle beyaz ekmek seçmiyoruz. Organik tam buğday ekmeği seçiyoruz. Özellikle benim gibi hamileyken diyet yapacaksanız bitki çayları hiçbir şekilde listede yok. Ama hamile olmayan arkadaşlarımız bunu yapacaksa metabolizma hızlandırıcı yeşil çay ve bitki çaylarını rahatça tüketebilirler. Çünkü hamilelikte ıhlamur, gaz sancıları için bazen rezene dışında hiçbir şekilde bitki çayı önerilmiyor. Bazı yerlerde zencefilin iyi geldiği söylense de özellikle ilk trimester döneminde kan sulandırma etkisinden dolayı tarçın, zencefil gibi çayların hiçbir şekilde kullanılmaması tavsiye edilmekte. Hatta bunlara maydanoz da eklenebiliyor. O yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Yine hamilelik diyetinde hiçbir şekilde içerisindeki enzimlerden dolayı sakatat tüketimi önerilmemekte. Özellikle ilk trimesterde içerisindeki A vitamini, hayvanlara yüklenen antibiyotiklerin hepsinin olumsuz etkilerini tıpkı insanlarda olduğu gibi ciğerlerde toplanıyor olması aynı şekilde hayvanlarda da ciğerlere topluyor bütün mikrobu ve biz sakatat olarak özellikle ciğer gibi bir şeyler tükettiğimiz zaman bunlar da o mikropların bizim vücudumuza aktarılmasına sebep olabiliyor. Yeşilliklerin bol suyla, sirkeli suyla, karbonatlı sularla yıkanması zaten hepimizin uyması gereken kurallardan. İlk öncelikle hamilelik döneminde zaten yüklü öğünler yapmıyoruz. Az öğün, az küçük porsiyonlu az öğünler, sık öğünler.
Zaten sindirim biraz hamilelikte yavaşladığı için ara öğünlere ihtiyaç duyuyor vücut. Sabah kalktığımızda mümkün olduğunca ilk bir saati geçirmeden kahvaltı öneriliyor. Ben şimdi kahvaltıya yapılmış ilk alternatifle başlayayım. İçeceğimiz çayların öncelikle açık olması, bitki çayı içiyorsak da bir tane geçmemek üzere ıhlamur olması, bunların şekersiz olması, ortalama 2 kibrit kutusu büyüklüğünde yani 60 grama tekabül eden peynir, 6-7 kaşık lor olabilir bunun yerine. Bir adet haşlanmış yumurta ya da çok rahatsız etmiyorsa yeşilliklerle süslenmiş lorlu bir omlet olarak da değerlendirebiliyoruz bunu. Bunu ayrı ayrı olarak da tüketebiliyoruz. Yanında 3-4 tane çok tuzlu olmayan zeytin, 2 tane tam buğdaydan oluşan çok büyük olmayan şu tost dilimi şeklindeki kare ekmeklerden ve yanına roka, dereotu gibi salata, yağsız olarak salata diye adlandırabileceğiniz salatalık, domates, mevsime uygun her ne varsa bunu da bol bol tüketip aslında mideyi bunlarla dolduruyoruz kalorisi düşük olduğu için. Bir başka şekilde kahvaltı yapmak istersek de yine bütün bunları karıştırarak peynirli, lorlu omlet şeklinde, yeşillikli omlet şeklinde de değerlendirebiliriz. İçerisine bir yemek kaşığı kadar da yulaf kepeği atarsak zaten onu da ekmek yerine almış olmamız gerekiyor. Ya da 2 adet galeta ya da vasa olarak tüketip onun yanında da zeytin, peynir ve yine yeşillik grubunu tamamen ekleyerek kahvaltımızı yapıyoruz. Üzerine yaklaşık bir yarım saat geçtiğinde ya da vaktiniz yoksa kahvaltı ile birlikte 2 tane ceviz yahut da 10 adet çiğ badem ya da 10 adet çiğ fındık olmak üzere yanına da bir porsiyon meyve, bir avuç büyüklüğündeki meyve oluyor. Kuru meyve olursa bunun kalorisi daha yüksek olduğundan onu da yarım avuç şeklinde öneriyor diyetisyenler. Bendeki listede de bir porsiyon meyvede bir küçük boy yeşil elma, bir portakal, mandalina, yarım nar ya da yarım muz. Bunların metabolizma hızlandırma, yağ yakma etkisi olduğundan bu da değerlendirilebilir ama muz yeniyorsa bütün olmaması öneriliyor. Hatta üzerine çok az kakao serpilerek sanki bir tatlı yiyormuş havası da verilebilir. Öğle yemeğine geldiğimizde kahvaltıyı 9-10 gibi yaptıysak 12.30-1.30 gibi, yani ortalama 2,5 saat geçmiş kadar olacak. 6 yemek kaşığı etsiz susuz sebze yemeği. Bunlar mevsime göre değişmekle beraber ıspanak, brokoli, karnabahar, taze fasulye veya bir kase salata, bir tatlı kaşığı zeytinyağı ilave edilerek yenecek. Bir ince dilim yine tam buğday ekmeği, 2 su bardağı ayran ya da 4 yemek kaşığı yoğurt. Çünkü kalsiyumun hamilelikte özellikle bebek gelişiminde çok büyük etkisi olduğundan. Annem gelir misin? Gel. Gel, günaydın. Nadiren uyuduğu için Emin Uras da şimdi uyanmış ve şaşkın bir şekilde bakıyor. Aa, neymiş o?
Başa.
Başa gel, gel bakalım ne varmış. 12.30-13.30 gibi öğle yemeğimizi yedikten hemen sonra 2 saat yaklaşık geçtiğini, yani 2 saati çok geçirmeden tüketiyoruz. Parmağınla kapatma bizi, gel yanıma. Yine bir ara öğünümüz var burada. Burada da yine bir su bardağı süt.
2 dilim peynir, yine 4 yemek kaşığı kadar yoğurt olabilir. Bunun beraberinde de yine küçük bir meyve yiyebiliyoruz. Nasıl, beğendin mi? Hadi gel beraber akşam yemeğine gidelim. Yemek aralarını 2 saatten fazla geçirmiyoruz bu listede. Normalde 3 saat öneri olsa da 2-2,5 saati geçirmiyoruz. Çünkü hem hızlı hem yavaş çalışıyor vücut. O açlığı hissetmeden diğer öğüne geçebiliyoruz. Bu ara öğünde 2 dilim ekmek, 2 dilim ince peynir yerine küçük bir tost, 2 galeta, diyet bisküvi ve ayran olarak da değiştirebiliriz. Çünkü ben de bu şekilde yapıyorum. Dışarıda olduğum zaman onu ekmek olarak değerlendirmem çok zor. Akşam yemeğine geldik. En geç yine 7-7.30 gibi akşam yemeğimizi yiyoruz. Burada bir kase çorbamız var, 200 milim. Gel. 2 köfte büyüklüğü kadar et, bu da 60 grama tekabül eden et yahut da balık. Balık da 100 grama 150 grama kadar çıkıyoruz ızgara olmak üzere ya da buharda buğuda pişmiş şekilde olur, buğulama şeklinde olursa ya da 6-7 yemek kaşığı kadar kuru baklagil ya da bunların hiçbirini yemiyor, kahvaltı tarzı yapmak istiyorsak da yumurta, 2 dilim peynir yiyerek de akşam öğününü değiştirebiliyoruz. Bunlarla beraber 60 gram etle beraber 2 yemek kaşığı kadar etsiz susuz sebze yemeği veya bir kase salata, yine yeşillik grubundan mevsime uygun ve bir ince dilim yine tam buğday ekmeği, bir dilim akşam öğünümüze düşen ekmeğimiz sadece bir dilim. En sonunda da gece yine 12'de yattığımız düşünülerek yazılan saat 7'deki yemek sonrasında bir gece öğünümüz, ara öğünümüz var. Bunda da bir su bardağı süt, 4 yemek kaşığı yoğurt ya da bir bardak kefir olarak bunu da değerlendirebilirsek yine kalsiyumu vücuda almış oluyoruz. Bununla beraberinde hafif egzersizlere de eğer yapmıyorsak başlamamız öneriliyor. Bu da yaklaşık 25-30 dakikalık çok uzun mesafeli olmayan tempolu 3 gün boyunca yapabileceğimiz yürüyüşlerle de biraz kalori harcamayı, yemeklerden sonra sindirime yardımcı olmayı da göz önünde bulundurarak bu diyeti tamamlayabiliyoruz. Diyet dediğim gibi kişiye özel hazırlanandır. Bu benim size verdiğim listede ufak tefek oynamalar yaparak kendinize uyarlayabilirsiniz. Ayda bir kontrol verilerek yazılmış olan bir liste. 10-15 gün sonra yapılacak bir kontrolde yapılacak duruma göre bunun üzerine kaloride çok oynamadan yeni bir diyet listesi düzenlemesi yapılacak. Çünkü hamilelikte özellikle ilk 3 aylık dönemde kilo vermeye yönelik diyet listesi hazırlanıyor olsa da 3 aydan sonra, yani benim gibi 14. haftadaysanız şayet hiçbir şekilde kilo vermeye değil, kilo korumaya, sağlıklı kilo almaya yönelik olarak diyet listesi hazırlanıyor. Çünkü bebek gelişirken kilo almama gibi bir durum söz konusu değil. Önemli olan sağlıklı, doğru kalorilerle doğru kilonun alınması. Şayet ilk 3 aylık dönemde gitmiş olsaydı kilo vermeye de yönelik olacaktı ama ben başladığım kiloyla devam edebildiğim için ben kendime bunu büyük bir başarı olarak da görüyorum. Böyle devam edersek sağlıklı bir süreçte ilk başta yaşadığım gibi 20 kilolara gelmeyen bir kilo almayla bitireceğimi düşünmekteyim. Hoş geldin. İş iş, hadi bay bay yapalım mı? Bir tane poz verelim. Videomuzu bitirelim bu güzel konudan sonra. Hadi bir öpücük atalım.
Bye.
Bye.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Poz verdin mi? Bir tane poz verelim mi? Hani poz? Aha. Poz yok mu bugün? Bir tane daha poz ver. Bir tane daha. Ay çok tatlı oldu. İşte böyle. Bye.
Bye.